哎。<laughs> <laughs> Dünya Engeller Günü için farkındalık yürüyüşü yaptık. Biz de gözlerimizi kapatıp yürüdük Şehitler Farkından Cumhuriyet Meydanı'na. Değişik bir deneyim oldu. Yani iki gözü birden kapatıp yürümek ve bastonu kullanmak gerçekten çok büyük bir empati. Ben çok faydalı olduğunu inanıyorum. Katılan herkese de teşekkür ediyorum. 3 Aralık Dünya Engeller Günü farkındalık ve engelsiz yaşam empati yürüyüşümüze hoş geldiniz. Ee, Bilecik Engelsiz Yarınlar Derneği olarak ülkemizde ve ilimizde birçok ilkleri imza attık. İlimizin ilk engelsiz atölyesini kurduk. Ülkemizin ilk görme engeller için sesli betimlemeli afiş sergisini yaptık. İlimizde spora dikkat çekmek için spor kulübü kurduk. Çocuklarımız yüzüyorlar ve halter yapıyorlar. Onlara refakat ediyoruz. Hem kendimiz engelliyiz hem çocuklarımız engelli. Bu engellerimizle birlikte bu mücadeleyi veriyoruz. Ömrümüz yettiğince de bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Erişilebilirlik yaşadığımız en büyük sıkıntı, yetişkin gençlerimizin işsizliği yaşadığımız en büyük sıkıntı, ihtiyaç duyan engelli bireylerin bakım evlerinde güvenle yaşayabilmeleri şu an için biz annelerin en büyük temennisi. Kaldırımların, toplu taşımanın bütün engelli bireyler için uygun hale getirilmesini istiyoruz. A noktasından B noktasına nasıl gideceğimizi düşünmek istemiyoruz. 何で